Şeytan bile şaşırdı dünyanın gidişine. Söyledi bukli aldı, Mısır'ın koçanını uyanık ofli aldı. Şeytan kızdı söyledi yarışma baştan olsun. Ektiğimiz sebzenin üst kısmı benim olsun. Ofli verdi cevabı altı da benim olsun. Ektiğimiz sebzenin cinsi patates olsun. Patatesler ofliya, yaprakları şeytana. Şeytan kızdı söyledi hille mi vardır buna? Şeytan kızdı söyledi bu yarışma sayılmaz. Edeceğiz bir doğuş, bu iş habele olmaz. Getirdi iki değnek, birisi tam 3 metre. Değneklerden ne biri sadece yarım metre. Şeytan kaptı uzunu, kısa kaldı ofliya. Ofli düşündü dedi haydi boş bir odaya. Değnekler ellerine girdiler bir odaya. Ofli kısa değnek lan yapıştırdık kafaya. Şeytan uzun değnek lan sallar sallar vuramaz. Ofli'nin karşısına bacak üstü duramaz. Şeytan dedi Allah'ım bana bela arattın. Madem ofli var idi da beni niye yarattın? Beni niye yarattın? Beni niye yarattın? Şeytan bile şaşırdı dünyanın gidişine. Şeytan bile şaşırdı dünyanın gidişine. Söyledi bu ofliya ne gezesin peşime. Söyledi bu ofliya ne gezesin peşime. Oflinin karşısına şeytan kızarak çıktı. Şeytanın planını da ofli devamlı yıktı. Ofli devamlı yıktı. Ofli devamlı yıktı. Ama şeytan dedi ofliya yapalım bir yarışma. Şeytan dedi ofliya yapalım bir yarışma. Eğer seni yenersem daha bana karışma. Şeytan dedi tarlaya ekelim ekin olsun. Ektiğimiz sebzenin alt kısmı benim olsun. Ofli verdi cevabı üstü de benim olsun. Ektiğimiz sebzenin ismi de misir olsun. Misirle büyüyünce kökler şeytana kaldı. Misirin koçanını da uyanık ofli aldı. Uyanık ofli aldı. Uyanık ofli aldı. Hala!
Şeytan kızdı söyledi, yarışma baştan olsun. Şeytan kızdı söyledi, yarışma baştan olsun. Ektiğimiz sebzenin da us kısmı benim olsun. Ofli verdi cevabı, altı da benim olsun. Ektiğimiz sebzenin ismi patates olsun. Patatesler ofliye, yaprakları şeytana. Şeytan kızdı söyledi da hile mi vardır buna? Hile mi vardır buna? Hile mi vardır buna? Hoba! Şeytan kızdı söyledi da bu yarışma sayılmaz. Edeceğiz bir dövüş, bu iş habele olmaz. Getirdi iki değnek, birisi tam 3 metre. Değneklerden biri sadece yarım metre. Şeytan kaptı uzunu, kısa kaldı ofliya. Ofli hemen söyledi, haydi boş bir odaya. Değnekler ellerine, girdiler bir odaya. Ofli kısa değnekle yapıştırdı kafaya. Şeytan uzun değnekle sallar sallar vuramaz. Oflinin karşısına bacak üstü duramaz. Şeytan dedi, Allah'ım bana bela arattın. Madem ofli var idi da beni niye yarattın? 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 <laughs>